Evet, Contemporary İstanbul'u açtık. Bugün ilk günümüz. Ee, özel davet, özel izleyicinin geldiği, davetlerimizin geldiği bir gün. Ee, bir Ekim'e kadar devam edecek. Tersane İstanbul'dayız. Ee, altmış binin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz. Bakalım göreceğiz. Herkesin ilgisini ama çok önemli bir, kuvvetli bir ilgi var. altmış yedi galerinin yer aldığı, bunların yirmi bir tanesinin ilk kez geldikleri, bu yirmi bir tanenin içinde de bir Diyarbakırlı galerimizin, Rıdvan Kuday'ın galerisinin olduğu, bu önemli, ilk defa katılıyorlar. altı değişik ülke geldi. Ee, şimdi Contemporary İstanbul aslında Türkiye'nin sanat dalındaki en kuvvetli markası oldu. Yurt dışında da çok tanınan bir marka oldu. Yurt içinde de zaten çok itibarı olan, çok sevilen bir marka oldu. Biz de bunun hem de İstanbul ismini taşıdığı için de biz bunun sorumluluklarını farkındayız, biliyoruz. Ve ama bu, bu sektörün gelişmesi, sanat sektörünün gelişmesi, büyümesi, artık daha hızlı dünyayla entegre olması ve yumuşak güç diye tarif ettiğimiz bu sanatın gücünü, kültürün gücünü daha iyi kullanması zamanı geldi. Onun için artık galerilerimizin bütün yurt dışı fuarlara katılımları, bizim yurt dışında daha fazla etkinlik yapmamız, işte bunun girdilerinin, bunun çıktılarının bütün sektörler tarafından farkındalığı artık anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi birçok partnerimiz var ve bunlar hepsi sanatla markalarını birleştirmek istiyorlar. Bu çok kıymetli bir gelişme bizim için. Bunun sayısı artacaktır. Arttıkça Türkiye güçlenecektir. Sanatçılar güçlenecektir. Biz böyle görüyoruz. on sekiz yıldır Akbank'la beraberiz. Bundan memnunuz, çok memnunuz. Suzan Sabancı Dinçer Hanım'ın özel ilgisinden memnunuz. on sekiz yıl bir artık bir aile akraba olduk neredeyse. <laughs> Öyle yolumuza devam edeceğiz. Markaların, yani çeşitli üretimler yapan markaların sanatla yakınlaşmasının değerini çok yıllar önce anlamış bir kurum Akbank ve Sabancı grubu. Yani böyle kurumların çok daha geniş olaraktan sanatın farklı sektör alanlarında da faaliyet göstererekten, onların yanında olaraktan onların sayısının artması lazım ki ülke daha iyi bir yere gelsin.
Contemporary Istanbul bizim Beyoğlu olarak ev sahipliği yaptığımız önemli bir sanat ve kültür faaliyeti. Bugün burada olmak, Ali Bey'le beraber hem gezme imkanımız, görme imkanımız oluyor. Tabii yirmi iki ülke ve birbirinden geçen yıllarda olmayan ülkelerin olmuş olması, sizlerin burada bu tür kültür faaliyetlerini gerek EKAV olarak gerekse ARTtv olarak yansıtmanız, kamuoyuyla paylaşmanız da kıymetli. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin kurucusunun bize bizzat ifade ettikleri o sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir anlayışıyla sanat ve kültür bu toplumda hep olacak ve bu vücut devamlı canlı olacak diyorum. Toplumu ayakta tutan sanatçılar burada da ortaya koydukları eserlerle, çok çok farklı alanlarda ortaya koydukları eserlerle bunu göstermiş oldular. Bütün sanatçılarımızı, Ali Bey'i, bu organizasyonda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum.